Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Alışveriş yaptım biraz. Yeni yıl hediyelerinizi aldım.
Öyle mi?
Akşama kadar sabredemeyeceğim. Babacığım, bu sizin.
Ne gerek vardı kızım?
Açın bakalım beğenecek misiniz?
Hiç gerek yoktu. Niye zahmet ettin?
Rica ederim. Çam sakızı çoban armağanı.
Handan Hanım, görüyor musun? Beni de düşünen birileri çıktı nihayet. Oo. <laughs> Oh, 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 oh.
Terletmiyormuş. Fırında da giyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok güzel.
Beğenmenize sevindim. Anne, bu da sizin.
Handan.